Gerçek devrimciyi yöneten en büyük aşk duygularıdır. Bir çiçeği öldürebilirsiniz ama baharı öldüremezsiniz. Savaşan kaybedebilir. Savaşmayan çoktan kaybetmiştir. Düşmanın yoksa hayatta hiç başarılı olamadın demektir. Kaybettiğin tek savaş, uğrunda savaşmadan vazgeçtiğindir. Ayakkabılarımın altı delikti ama üstü her zaman boyalıydı. Dik dur ve gülümse. Bırak neden gülümsediğini merak etsinler. Saklayacak bir şeyin yoksa korkacak bir şeyin de yok demektir. Bir devrimci, başkasına atılan tokadı kendi yüzünde hissedendir. Peşinden gidecek cesaretin varsa bütün hayaller gerçek olabilir.